Herkese merhaba arkadaşlar, yine çok çılgın ve bir o kadar harika video sizlerle birlikteyiz. Kaslı Barry'nin hapishanesinden kaçacağız. Çın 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 çın. Evet arkadaşlar, kaslı Barry'nin hapishanesindeyiz. Bu kaslı bir gözün her tarafı kaslı maslı güçlü. Bu parmakları yıkar geçer bir karakter. Ama arkadaşlar ben kaslı Barry'yle kaçmak için bu sefer farklı bir şey yapacağım. Kaslı Barry tabii ki bu yeni halimle kaçmayacağım. Farklı bir halle kaçıyorum. Hemen şimdi yeni halimi alıp geliyorum. Şık. Evet arkadaşlar, yeni halim nasıl? Kaslı Barry'yle kaçmak için kaslı bebek olmaya karar verdim. <laughs> Çok komik ya, kaslı ağzına emzik var. Arkadaşlar kaslı bebek olmak için arkadaşlar burada free morph yazıyor arkadaşlar. Buraya basarsanız böyle hop size kaslı bebeği veriyor ama öldüğün zaman gidiyor, söyleyeyim bunu. Evet, çok da uzatma arkadaşlar. Video benim kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. O yüzden biz de hemen kaçalım bu taraftan. Hemen şu yukarı kısımdan kaçalım. Açıl susam, açıl açıl. Açıldı. Kaslı bebek hadi yaparsın. Anam kaslı bebek düştü. Aa, hala kaslı bebeğim ya. Ne olacak benim kaslarım? Oh, lan arkadaşlar çok kaslı olduğum için zıplayamıyorum. Kaslar beni yavaşlatıyor. Hadi kaslı bebek yaparsın. Ya işte bu. About sakın düşme kaslı bebek. Kaslara bak ya. Şu kaslara bak. Dur. Kasları görüyor musun? Bak şu kaslara. Hemen şöyle tuşa basalım. Hop. Arkadaşlar çok kaslı olduğum için zıplayamıyorum bir türlü. Kaslar beni çok yavaşlatıyor. Kaslardan kurtulmalıyım. Aa, ama var ya bu sefer o kaslı biri karşıma çıksın. Anam karşıma çıktı. Şimdi ne yapacağım? Kaslı biri, kaslı bebekle uğraşacaksın. Kaslı biri geliyor. Hayır. Kaslı gel. Gel buraya. Sen nerede spor yapıyorsun? Çık peşimden git. Yakalayacak kaslı biri. Hayır. Hayır. Çık lan çık. Lan ittirme ittirme. Kaslı biri ne yapıyor? Anam düştüm lan, yanlışlıkla düştüm. Kaslı biri gel buraya. Gelmek peşimden. Şişt, Barry. Anam geliyor vallahi, kaslı geliyor bu sefer. Bu sefer yakalayacak anam. Benim de mi job ya? Ya ben de kaslıyım. Ben onu döverim aslında. Yok lan dövemem. Kaç lan kaç. Kaç kaç. Kaslı Barry beni yakalayamaz ki. Anam düşme sakın ha, bu sefer kaslı vallahi bu sefer bizi dayak manyağı yapar. Koş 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 koş. Oh be vallahi bu kaslı Barry var ya, beni kesin bu sefer yakalarsa. Bu ne lan? Barry. Kaslı, bu normal Barry. Burada ne çıkacak? Aa. Hop. Ne oldu lan? Ya arkadaşlar şu lavları kapatın. Anam düştüm lava. Arkadaş şu lavları bir kapatın elim alt tarafa ya. Şu lavlar bir kapanacaktı. Ondan sonra bize böyle yavaş yavaş geçecektik. Anam düşmeyelim. Kaslı bebek hadi yaparsın. Oh be, bu tuşa bas diyor. Bastım. E ne oldu lan, tuşa bastım. Tuşa ne oldu şimdi? Şöyle şöyle tuşa bastım, ne oldu? Galiba şimdi eski yere dönmem gerekiyor. Zıplaya zıplaya buraya dönelim. Hop anam. Ben buraya zıplayabiliyor zaten. Bir de o tuşun olayını anlamadım. Anam düşüyordum az kala. Vay! Kaslı bebek her sinirlendi bağırıyor ya. Çünkü kaslı olduğu için bağırması gerekiyor. Hop anam düşmeden. Oğlum ben kaslı vereyim lan. Yok pardon, ben kaslı bebeğim oğlum, gel gel. O yuvarlanan kayayı var ya, bir vurdum paramparçalayım. Gel lan gel. Gel lan buradayım. Gel lan. Lan gel, hayır gel bana. Oğlum nasıl geliyor? Yok arkadaşlar, kaslı da olsa o bizi dümdüz eder. Onunla yani bir şey yapamayız.
Gel lan gel. Lan gel hadi gel. Anam geliyor tamam. Tırman merdiven hadi. Oğlum sen kendin gibi 10 metre daha tırmanırsan hadi koş. Bu onanın. Ona lan. Gel buraya gel. Kaslı hırsız peşimde. Anam. Koş lan koş. Geliyor. Lan oğlum ben de kaslıyım lan. Bu kaslılar gücü oğlum burası. Gel gel. Bas şuna bas. Bas artık şuna, öleceğiz. Anam yakalayacak. Hayır. Hayır koş. Koş da oğlum koş. Ya lan oğlum ben de kaslıyım. Seni şimdi döverim ha. Abimi çağırırım lan. Git lan. Sağ. Sağ Allah za za za. Şaka yaptım. Oğlum bak benim de job var ha. Ağzına vurdun mu bayılırsın o. Vurdun mu bayılırsın. Ya Allah aşkına şuraya biri para versin. Şuraya bir köprüyü doğru düzgün yapsın. Şuna bak ya. Paramparça. Bas lan bas. Çek şuna. Ya bu beni nasıl taşıyor? Vallahi şu kasları nasıl taşıyor anlamıyorum. Arkadaşlar tabi siz bilmiyorsunuz bu kaslar nasıl oldu. Tabii ki bu bebek yaşına öyle kaslı olamam. Bunun mantıklı bir sebebi var. Enerji içi. Enerji içiyorum, bu kaslar geliyor. Lan benim gibi bir tane kaslı. Bak ah, şahide burada. Basıyoruz şöyle, enerji içi aldık elimize. İçtim ve en sonunda böyle kaslarımla birlikte süper hızlı oldum. Süper hızlı kaslar geliyor. Oğlum bu nasıl bir bebek lan? Bu anneyi tanırım ben. Anam. Zıpla şuralar hadi. Oh, bu kadar kaslı olmanın tabii ki zararları şunlar. Çok kaslı olmam. Herkesi döverim. Ama Barry, kaslı Barry'yi bir türlü dövemiyorum. Enerji içeceğin süresi bitti. Anam yoksa hapishaneden mi kaçıyorum? Yok ya kaçma. Bu ne lan? Oğlum ben de kurabiye istiyorum. Kurabiye ver lan bana. Kırarım şu kapıyı. Aç şu kurabiyeyi istiyorum. Kurabiyeyi ver. Normalde burada merdiven olması gerekmiyor mu ya? Merdivensiz ne yapacağız? Aa kapı açık. İlk defa bu oyunda kapı açık. Şaşırmakla birlikte yürüyorum. Sağ mı sol mu? Ya sağ mı sol mu ne yapsam hiç bilmiyorum. Sağ mı sol mu? Arkadaşlar şu an like atanlar için sağ, abone olan için sola gidiyorum. Sola gideceğim ya. Sol çok hoşuma gitti. Hadi gidelim bakalım. Kafam sürtüyor benim iyice burada. Hop. Anam düştüm ya. Arkadaşlar öldüm ya. Olamaz ya. Hayır. Lan bana ne oldu? Eski kaslı bebeğe ne oldu? Şimdi normal çocuğa dönüştüm tekrar ya. Of. Arkadaşlar siz demin abone olmadınız. Bak o yüzden bak soldan gittim. Abone olduğunuz için ah düştüm. Şimdi bakalım bu sefer like atanlar için deneyeyim. Bakalım like atanlar için bir sorun olacak mı burada? Yo dümdüz çıkıyoruz. Bakıyorum demin ki abone olmadığınız için düştüm ve öldüm. Kaslar da gitti, yok oldu. O kadar kas boşa gitti. Yapabilirim. Kaslarım yok ama yine bacak kaslarım var benim de. Oğlum ben sabah günlerde var koşuyorum ha. Bunun bütün kaç serilerinden kaçtığım o kadar hızlı kaçıyorum ki artık. Çok hızlı koşabiliyorum. Lan bırak artık yakamı. Anam düşeceğim. Aa, dayan. Aa, da işte. Oh, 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 dinleyelim biraz. Vallahi bu kaç serüven bitirdi ya. Yemin ederim çocuk halime yaşlanacağım en sonunda.
Çocuk adam olmuştum ne güzel. Hemen buradaki gaz vanaları kapatmalıyım. Yoksa buradaki patron osuranları bulacak. En büyük osuran da benim. Anam düşüyorum buraya. Yalnız burası çok güzel olmuş ha. Kaslı bir haritası daha güzel ya, değil mi arkadaşlar? Zıpla şu buraya, buradan buraya, buradan şuraya. Aç vanayı ve havalar biter. Ne oldu, hava üflüyordunuz, şimdi gazımı üfleyin. İndik aşağı, bakalım burası ne? İttirme lan, ittirme oğlum, ben sana karşı durarım ha. Sen kimi ittiriyorsun lan? Geri geri zıplayacağım, geri geri. <laughs> Hadi geri geri kaç kere zıplayacağım hadi. 1 2 3. Anam ittiriyor gitgide, bu daha fazla artıyor. 4 5 6 7 anam 8. Başardım. Arada böyle kendi ufak challenge'lar vermeyi seviyorum. La uçamıyorum, düşüyorum ben. Uçalım. Hop oh. Kafam çarptı ya. Anam kaçış arkaya bakın. Buranın sonu kaçış. Beni de al. Kaslı bebek kır burayı. Al beni. Al al, alırsın hadi. Kır, aç şurayı lütfen. İmdat. Biri beni buradan alsın. Beni bırakmayın. Beni de alın. Hayır. Ya hemen beni sattılar ya. Böyle bir şey olamaz ya. Ben şimdi neredeyim? Geri şef. Kaslı geri geliyor. Hayır. Kaslı geri. Oha, eline tavasıyla birlikte geliyor. Şu kaslara bak lan. Oğlum bu beni dümdüz eder. Bana bazuka, roket bir şey lazım. Gel buraya gel. Al sana kaslı geri. Vur şuna vur. Al, sıkıştı kaslı geri. Sık lan sık. Lan sık kaslı geri. Al, ne oldu lan? Oğlum ne oldu ha? Öldüremiyor mu lan? Ne oldu? Sıkıştı mı? Şöyle kafasına kafasına. Arkadaş ayağı yemeğe girdi. Ondan sonra saldıramıyor. Vur şuna vur vur. Vur. Ne oldu lan kaslı geri? Oğlum bizde kas yok ama bizde zeka var. Zeka kastan üstün arkadaşlar. Bunu unutmayın. Sık şunun kafasına şimdi. Bam. Bam. Bakalım uzaktan tutturabiliyor muyum? Al sana al. Buradan tutturmuyorum. Bam. Bam. Buradan ıskalar mıyım? Yok. Iskalamam ben asla. Hadi git artık. Geri. Kaslı geri git artık. Şu karın kaslarına vurayım. Suratına suratına. Oğlum arka yemeğim bitti. Şuna biraz yemek alayım. Depo doldu. Sık şimdi. Hadi. Git artık buradan. Lan ölsene oğlum, bu kaslı arkadaşlar bir canı gitmiyor. Lan ne oldu, bunun canı gitmiyor hakikaten. Vur şu. Aa, kaslı çıktı lan bir yandan. Muz attım çıktı ya. Böyle bir şey yok. Lan vur artık şuna. Puf. Kaslı geriyi de öldürdük işte bu. Arkadaşlar bazuka bende kalsın. Acıktıkça böyle yere meyve falan sıkar yerim ya. Bende kalsın mı? Ne olur ne olmaz. Oh bazukamızı al lan sana. Al sana. Lan gitti bazuka. Öf ya. 2 dakika bazukam kalmadı. Anam ne oldu? Ne oluyor lan? Allah Allah. Gidiyoruz lan. Koşuyoruz. Hop. Hadi. Hop. Aşağıya yavaşça hop. Exit çıkış olmalı. Hadi bakalım çıkıyor muyuz buradan? Yine bir havalandırma vanası. Anam lazerler. Lazerlerden nefret ediyorum. Anam buna takılmadan böyle ufak ufak geçsek. Anam anam ikiye ayrılacağım. Hayır ayrılmayacağım. Allah hayır. Hadi sonuncusu. Şuradan uç. Hop ve finish. Kaçtık mı, ne oldu? Hadi artık kaçalım. Burası neresi? Aa, köprü yok. Ya zıplaya zıplaya hadi buralara geçelim. Artık kaçıyoruz galiba arkadaşlar. Kaçısı görür gibiyim.
Anam. Anam. Barry Boss. Hayır. Lan bazuka varmış. Sık şuna sık. Oha bu da kaslı robot. Lan kaslı robot git buradan. Kaslı. Aa, oğlum ne yapıyorsun sen? Kaslı Barry robotu sık hadi. Oğlum bu robot bile kaslı. Bu nasıl bir kaslı harita? Vur şuna vur. Lan peşimde ezecek beni. Lan sümük gibi ezecek beni. Pırt lan koş. Lan karınca gibiyiz onun yanında. Lan sık şunu artık sık. Ezme beni. Eziyor beni. Hayır. Hayır al şunu kafana. Ye şunu kafana. Bam. Al şunu da. Lan oğlum bırak peşimi bırak. Benden sana yar olmaz. Kaslı robot Barry. İşte bu. Kaslı da olsa anam ne oldu? Bir anda buraya geldim. Tam cümleyi tamamlıyordum ya, ne oldu? Aa kaçtık mı? Anam kaçtık. Exit diyor arkadaşlar, kaçtık. Yuppi evet. Beni kanalıma ışın hadi hızlıca hop. Abi bizi ışınlar şimdi. Videonun sonuna gelmek arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki Barry haritasında görüşürüz. Hoşçakalın ve bye bye.